Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ninja Arashi oynuyoruz. Bu bir ninja oyunu. Tabi isminden de anlaşıldığı gibi. Hemen böyle daha saldırı değil öğretici kısmındayım oyunun. Ama ben bu oyunu önceden oynadım. Ama daha yeni yüklediğim için. Evet, bunu biliyorum. Bu ne? Ha, tamam. Checkpoint aldım. Evet. Tamam. Bakın. Kılık değiştirdim. Çok gizli bir ninja olduğum için adamları böyle öldürürüm hep. Hemen odun kılığına gireceğim. Ve adamı öldürdüm. <clears throat> Çalış madenci. Evet. Biliyorum. Hey, yanlışlıkla kütük kılığına girdim. Hey. Ho. Yeah. Ve bitti. Bölümü bitirdik. Evet. Level completed. Johnny Tine. Hey. Reklam. Bunu siz de biliyorsunuz <laughs> bence. Evet, ikinci bölümü oynuyoruz. <clears throat> Evet evet. Bana ne? Sus. Oh, uf. Dikene giriyorum.
Hayır, öldürdüler. Bence odun kılığına girmek yanlış bir seçimdi. Böyle öldürmeliydik. Ana. Arkadaşlar ben eskiden bunu gördüğümde üstlerinden atlamaya çalışıyordum ama böyle geçiliyormuş. Ne? Kaçmak yerine bunu yapmak daha mantıklı. Veya ninja şeyi atabilir. Soul Beast. Tam kafadan. Hey. Evet düştü. Kalkan oldum artık, beni öldüremezsin, tamam mı? Evet. Bahar. Bu meşalelerden ölüyorsunuz arkadaşlar. Süs değil. Kandırıkçılar. Oo. İkisini de geberttim. Ve sen bunu al. Ve bitiriyorum. Hazır mıyız? Evet. Bitti. Level completed. Continue. Evet. Level üç, bunlar gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Hemen. Oha! O neydi? Evet. Ve hey hey! Beni öldürmeye çalıştılar. Hey. Hayır. Kendimi aşağı düşürdüm.
Ay ben de öldüm. Arkadaşlar ben bir video izleyip yeni can aldım. Döndüm, iki canım daha oldu. Ee, hey. Aşağıya girmemeye dikkat edin. Oha! <laughs> Ben biraz erken davrandım. Hadi çok yavaşsın. Tepes. Koca koca. Meşaleler öldürür. Karışmayın onlara. Oh! Ah ölüyordum. Evet arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar o adamı öldürdüm ve bu checkpoint'i aldım. Ona şey mi atsaydım? Ninja Yıldız. Tabii ee olursun. <laughs> Ve geçtim. Aferin bana. Oha bayağı bölüm var. Fazla değilmiş ya. on tane yirmi tane falan var. on beş. Evet. Gel buraya. Oh, ucu ucuna. Hemen küçük kılığına gittim. O adamı öldüreceğim. Hemen bunu alacağım. Ah, ah. Hey gelmelisin buraya ejderha. Hadi. Vurdum ama aşağı düştü.
Çok riskli. Çok riskli bir hamle. Düşmedim. Düşmedim. Böyle yapar. Hayır, işlemiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Ninja yıldızı işlemiyor. Hayır. <laughs> Ya ikili zıplama kullanmadım ya. <laughs> Hey, iki saat senin geçmeni mi bekleyeceğim ben? Abi çok manyakça hareketler yaptığım için. Hemen bir video izleyin. Video izlenmiyor. Olsun. Restart attım. Bu sırf benim mallığımdan kaynaklanan bir sorundu. Hayır. Oh. Tamam, geberdim. Artık düzgünce oynamanın zamanı geldi. Hey. Tamam. O ejderhayı düşürdüm. Ve güçlendim dostum. Düşmeyin.
Kim var burada?
Evet. Hey, bomba çıktı. Gördüğünüz her vazoyu kırmamalısınız. Yoksa ölebilirsin. Bu da benden size bir tavsiye. Critical vurdum Allah'tan. Hop. Ma. Evet. Bunu bekliyordum. The boys is up like me. Come on now, follow Molly. Come, come on now, follow Molly. Mm-mm. Take a far the shape of you. Number four the length. Hemen buradan içinden geçiyorum. Despacito söyledim. Hey. Hey sen ne? Soktu bana kılıcı. Kılıcı bana geçirdi ahbap. Ve <laughs> doğal yollarda. Hızlı olsun diye. Ay, duvar varmış.
Şey, çok kötü. Var. Ah. Neyse, doğal yollardan geçmeyeceğim artık. Kolay yoldan geçeceğim. Hızlıca gitmek için. Hızlıca gitmek için birkaç ninja atmalısın. Ninja atmalısınız ne ya? Hey, buradan gidilmiyor. Hayır. <laughs> Çok salak. Çok salağım ya. Bu bölümü geçeceğim, merak etmeyin. Hemen öldüreceğim. Hemen çabuk geçeceğim buraları, biliyorsunuz. O topu bana vereceksin ejderha. Hayır. Topu alacağım diye geberdim ya. Evet, topu aldım. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Çabuk geçiyorum. Dalga geçiyorum. Ve şimdi. Hey. Evet. Hemen hiç ölmeden öldük, evet. Olsun. Adamla bir türlü uyuşmuyor ki. Geberttim. Tamam, durdum. <clears throat> Prolaştım artık.
Orada bakın. Gidiyor. Bu kazıklar... Hayır ya, aşağı düştüm. Onu alacağım. Onu almadan rahat etmem. Heh. Çok zor değil aslında. Duvarlara tırmanabildiğimiz için zor değil. Ve oley! Sonunda geçtim. No. Ve beşinci bölüme giriyorum dostum. <clears throat> Arkadaşlar ben şimdi geliyorum. Devam ediyoruz. Çok riskliydi. Peki buna ne yapacağız? Tabii ki böyle. Ne oldu? He kapan. He kalkan. Hı. Sen bir çöpsün dostum. <laughs> Sana yardım ettim. <laughs> Yap, aldım. <laughs> Onları almadan yaşayamam. Silah sıkan adam. Tabii ki her zamanki gibi hızlı ve çeviz. O yüzden geberttim ikisini de. Orada bir tuzak var. Ya kapana yakalandım.
Hayır, hayır, hayır. Çok gerizekalıyım. Hemen atlamalıyım. Bunlar gidiyor. Hı, benziyor. Hayır, nereye benziyor dediğimi. Hayır, hayır, hayır. Ve pat gebertti. Hemen direkt. Hayır. <laughs> Ya çok boşuna harcadım. Heh, tamam anladım. Hmm. Yes! Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.